Irak televizyonu günler önce Beyci kentine giren Irak ordusunun IŞİD'e yönelik operasyonun görüntülerini yayınladı. Çatışmaların günlerdir sürdüğü Beyci'de Irak askerleri IŞİD hedeflerini bombalarken evlerde de arama yapıyor. Kentte bir evin üzerinde IŞİD bayrağı görüldü. Beyci, Irak'ın en büyük petrol rafinerisinin bulunduğu stratejik kentlerden biri. Irak ordusu kenti IŞİD'den almak için geçen hafta havadan ve karadan operasyon başlatmıştı. Irak Dışişleri Bakanı ile bölgedeki gelişmeleri değerlendiren Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, terörün kaynağını kurutmadan sonuç alınamayacağına işaret etti.
Çok değerli. Burada terörün gerçek sebeplerini tespit edip bunları kurutmadan, bu bataklığı kurutmadan terör örgütüyle mücadele ederiz, bunu yok ederiz dersek o zaman da kendimizi aldatmış oluruz.
Diğer yandan Kobani'de Peşmerge ile IŞİD arasındaki çatışmalar devam ediyor. Geçen hafta Irak'tan gönderilen bir Peşmerge konvoyu Türkiye üzerinden Kobani'ye geçmişti. Erbil'de ise halk Kürt güçlerine verdiği destek için Amerika'ya teşekkür ediyor.